Diyoruz ki işte bölümümüzün, ana bilim dalımızın ya da birimimizin müfredatında yer alan bütün dersleri ve kredileri tamamlayarak mezun olmayı hak etmiştir dediğimiz için müfredat daha kapsayıcı oluyor. Çünkü bazen şöyle bir sıkıntı da olabiliyor. El hutta drasiye haftalık plan da olabiliyor. Ha, onu karıştırmamak için bir sıfat ekleyerek el hutta drasiye el usbu'iyye diye diyebiliriz ama el bernamic edrasi el usbu'i haftalık ders çizelgesi programı da kullanabiliyoruz. Evet, şimdi el mukarrara kararlaştırılmış demektir ama biz burada diyeceğiz öngörülen, öngörülen, istenen de desek hiçbir sıkıntı yok. Peki ne için öngörülen, ne için istenen, ne için talep edilen? Li derecetil bakaloryus. Li derecetil bakaloryus. Arkadaşlar şimdi <clears throat> lisans, biz Türkçe'de hepsine lisans diyoruz. Eğer bir fakülte sayısalla giriliyorsa oradan mezun olduğunuzdaki diplomanın adıyla sözeldekinin adı değişebiliyor. Bunu sayısal sözel şeklinde sayısal sözellik belirliyor. Dolayısıyla derecetül bakaloryus ve derecetül lisans Türkçe'de aynı. Fi hangi alanda? Hangi alanda ya da fakültede, hangi bölümde? Fi kulliyetül ulumul idariye vel iktisadiye. Ha, o zaman ne diyeceğiz ona? Sanırım Türkiye'de biz ona idari bilimler, idari ve iktisadi bilimler fakültesi, takassus alan, uzmanlık alanı yani alan, sadece alanda diyebiliriz. İdaretil amel, iş idaresi. Evet, diyebiliriz. Şimdi buraya kadar parça parça açıkladık. Merak etmeyin, Türkçesi var. Ben bunu hazırladım. Türkçesini aynı diplomada göreceğiz şimdi. Ha, ama bakın şimdi cümle ne kadar uzadı değil mi? Ne kadar uzadı? Zaten birleşik cümleydi. Yufidu kısmı tescille başladı. Bi enne talib diye ikinci yan cümlecik oldu. Yan cümleciğimiz oldu. Ama artık yani cümle yoruldu, bunaldı. Ama benim burada bir bilgi eklemem lazım. Mesela ne gibi? Ne için? Sebep, yer, saat, Değil mi? Ondan sonra bunu eklemem lazım. Ayrıntı eklemem lazım. Ha bunu da biz işte bakın ve zâlike sihirli edatıyla yapıyoruz. Bunu biz tabii ve zâlike'yi çevirmiyoruz. Dikkat edin, bunu çevirmiyoruz. Ha ne zaman? Fi nihayeti davra. Sonunda. Neyin sonunda? Eddavra. <clears throat> Eddavra. Şimdi eddavra, devra şimdi normalde kurs demektir arkadaşlar. Ha, dönem ise eddavr. Eddavr kelimesi dönemdir. Dönemdir. <clears throat> Tamam mı? Ha, şimdi ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bazen niye ikisi aynı hale gelebiliyor? Şundan dolayı. Şundan dolayı. Mesela okulların yaz, güz, bahar dönemleri var değil mi arkadaşlar? Bahar dönemleri var. Ha. <clears throat> Şimdi bunun dışında bir de ne mesela yaz döneminde kurslar açılıyor. Kurslar açılıyor. Yani bütünleme gibi. Yaz okulu açılıyor. İşte onlara da devra diyoruz. Ha buna yani yaz okulu gibi düşüneceksiniz. Ya da yaz dönemi, bir de el-ula. Demek ki yazın birkaç tane kurs açıyorlar. Belki aylıktır. Tabii sistemi bilmediğimiz için biz burada bu benim tahminimdir. Ama biz burada tahmin yapmayacağız. Orada ne yazıyorsa arkadaşlar, birinci kural asla asla yorum ve kendi duygumuzu katmayacağız. Asla belgelere tamamen duygusuz ve tarafsız bir şekilde ne görüyorsak onu çevireceğiz. Tamam arkadaşlar. Zaten işin uzmanı burada onu kesinlikle anlayacaktır. Evet, şimdi fi nihayet devre es-sayfiye el-ula. Yani yaz birinci dönemin sonunda, ama hangi yaz? Minel âmi drasi. El âmi drasi eğitim öğretim yılı. Öğretim yılı. Akademik yıl da diyebiliriz arkadaşlar. 2013 2014. Evet, buraya kadar bu cümleyi yukarıya bağlayabiliriz. Sonrakini böleceğim. Böleceğim. Ha, dolayısıyla ne olacak? Bu cümle nasıl olacak? Kudüs Açık Öğretim Üniversitesi Han Yunus Şubesi kayıt biriminin verdiği bilgiye göre, bakın burayı çok güzel bu şekilde uydurduk. Burayı kaybetmeden Nokta nokta nolu öğrenci Salih Abdullah Salih El A <clears throat> İdari ve İktisadi Bilimler Fakültesi İş İdaresi alanında lisans için öngörülen müfredat uyarınca mezuniyet için mezuniyetin gereklerini tamamlamıştır. Bu tabii ki bakın arkadaşlar, gereklerini ya da istenenleri o duruma göre daha da güzelleştirilebilir. Vel amel, çalışma ya da tabii süreç de diyebiliriz burada, carin, sürmektedir, devam etmektedir. Neyle ilgili? Ala tetkik, inceleme. Neyin incelenmesi? Vasaik, belgelerin. Ne belgeleri? Et-teharruc, mezuniyet. Ha, o zaman mezuniyetle ilgili resmi belgelerin resmi sıfatı geldi. Resmi tabii ki vasaik sıfatıdır. Mezuniyet belgeleriyle, mezuniyet demin söylemiştim, neydi o? Ha. Mezuniyetle ilgili resmi belgelerin incelenmesi sürmektedir, devam etmektedir. Nerede peki? Nerede inceleniyor bu? Tabii mezuniyetin gerektirdiği müfredatı tamamlamıştır. Hiçbir anlam kaybı yok. Sadece üslup tercihi. Doğru. İşte dersimizde arkadaşlar, bu derslerimizde beraber yapacağız ya. Yani 5 kişi farklı çeviri yapabilir. Ha, şu olur, şu olmaz. Onu biz hep beraber tartışacağız, tamam mı? Dediğiniz doğru. Abdülhak Hocam doğru, doğru, çok güzel. Aynı, aynı, hiçbir fark yok. Evet. Şimdi fi amade. Tabii terimleri de öğreneceğiz şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi. Amade nedir?
Hocam 5 dakikamız kaldı.
Ciddi mi? Metni tamamlasaydım keşke.
Tabii hocam, buyurun.
Ha, doğru, dekanlık. Dekanlıktır, doğru. Amade, dekanlık. Ne dekanlığı? El kabul ve tescil vel imtihanat. Nereye bağlı bu? Fi riasetil camia. Riasetil camia. Bakın reis kelimesi çok önemli. Demin söylediğim, bahsettiğim çok anlamlılığa en güzel örnek. Eğer <laughs> Teşekkür ederim. Ama dersimiz bitmedi. Şimdi hemen <laughs> övgü yapmayalım. Belki sonda çuvallayacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar reis kelimesini biz eğer siyaset ve diplomaside görürsek o zaman diyeceğiz ki ülkenin yönetim şekline göre Amerika için olursa Reis-el Emriki kelimesinde ABD başkanı diye çevireceğiz. Ondan sonra diyelim ki devlet başkanlığıyla yöneten ülke olursa Reis-i Suri, Suriye devlet başkanı diyeceğiz. Cumhuriyet yönetiliyorsa orada diyeceğiz ki Reis el Ferensi, Fransa Cumhurbaşkanı diyeceğiz mesela, değil mi? Onun dışında ama Reisul Camia dersek üniversite başkanı mı diyeceğiz acaba? Evet, cevap rektör, bravo, bravo, bravo rektör. Ha, şunu da unutmayalım burada arkadaşlar. Birçok ülkede, Arap ülkesinde rektör için Reisul Camia denir. Mısır'da öyle denir. Ama Kuveyt'te mesela Reisul Camia yoktur. Mudirul Camia vardır. Dolayısıyla biz genel kültür olmadan bir çeviri yapamayız. Dolayısıyla ama bu bir de şu var şimdi tabii ki. Hemen gözünüzde korkutmayın arkadaşlar. Gözünüzde korkutmayın. Yani yarım saat, bir saat Mısır'ın eğitim sistemini incelersiniz. Ondan sonra yarım saat Irak'ınkini falan bu şekilde hemen notlarınızı alırsınız. Dolayısıyla çeviriyi düzgün yaparsınız. Ha, şimdi evet. Fi riyasetil camia, rektörlük. Ha, dolayısıyla diyor ki burada diyor ki <clears throat> burada tabii güzel bir ekleme yapacağım ben şimdi. Türkçe belgelerde deriz ki artık bir kişiden bahsediyoruz. Talip Salih değil mi? Ona deriz ki ya mezkur deriz ya da adı geçen deriz. Adı geçenin mezuniyet için resmi belgeleri rektörlüğe bağlı da olabilir. Rektörlük, öğrenci kabul, kayıt ve sınav dekanlığında incelenme süreci devam etmektedir diyeceğiz. وَقَدْ اُعْطِيَتْ lehu verilmiştir.
Lehu kendisine. Hâzihi şehade. Gördünüz mü? Geldi. Demek ki bu bir hâzihi şehade. Hâzihi şehadetun. Şehadetun resmiyetun lakinneha muvakkatetun. Evet, bu bir resmi belge değil mi ama geçici. Bakın ifade muvakkate, şehade işte. Bunaen ya da binaen ala üzerine talabihi. Kendi talebine binaen verilmiştir. Li agrad. Garad amacıyla. Li agrad amaçlarıyla. Tabii Türkçe'de amaçları değil de amacıyla. Takdim sunmak. Takdim-i talab başvuru demek arkadaşlar. Tavzif fakat. Tavzif tabii nedir? İş, iş. Vazifelenme yani. Evet. Ha, bu belge kendisine, bu belge sadece iş başvurusunda kullanılmak amacıyla kendisine verilmiştir. Bu belgede ortaya bakın arkadaşlar, ki üslubunda dereceleri vardır ya, bu sıradan bir üslup, resmi daha edebi bir üslup olsaydı, daha resmi olsaydı o zaman burada denirdi ki, şimdi bakın vermenin bir fiili daha var. Menaha. Menaha. Minha var ya burs. İşte bu menaha. Ve kad munihat lehu hâzihi.
Hocam ders süremiz dolmuştur. Bilginize.
Tamam, cümleyi bitiriyorum sadece. Cümleyi bitireyim hızlı o zaman. Ha. Evet, bu belge kendisine, onu söyledik. Şöyle yapalım. Bihaysu tu'tabar hâzihi şehade lâgiyeten iptal kabul edilir. Ba'da ısdarıl vesâik belgelerin yayınlanmasından sonra, çıkarılmasından sonra resmiye hemen vakit şey olduğu için Türkçesini görüyoruz arkadaşlar. Ne diyor burada? Burada Türkçesinde iş bu belge, bakın iş bu der Türkçe'de. İş bu belge talebine binaen sadece iş başvurusunda kullanılmak üzere kendisine verilmiştir. Bu bağlamda bu bizim eklentimiz, incelenmiş resmi evraklar çıkarıldıktan sonra bu belge geçersiz sayılır. Evet arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Bakayım, mesaj var. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı olsun. İnşallah kısmetse bir dönem beraber olacağız. Dediğim gibi farklı farklı belgeleri, yazışmaları öğreneceğiz ve inceleyeceğiz.